Sıradaki oyunumuzun adı Skippity. Bu oyun iki veya dört kişiyle oynanır. Oyunda doksan altı adet taş kullanılır. yüz tane kare boşluk bulunur. Orta dörtlü boş bırakılır. Oyunda oyunun amacı en fa-, bunlardan hepsinden birer tane toplayınca bir kule oluşturulur. Oyun sonunda, oyun tıkanınca, yani hiçbir taş tutamayınca oyun sonunda en çok kulesi olan oyunu kazanır. Eğer kuleler eşitse buradaki taşlar sayılır. Şimdi oyuna bir başlayalım. Evet, ben bir kule yaptım. Rakibim de yaptı. Oyun böyle devam ediyor. Oyun sonunda kazanan belli.